Arkadaşlar, yeni yüklediğim bir satranç oyununda satranç oynayacağız bakalım. Kim yenecek? Rus birisiyle karşılaştık. İtalyan taktiği yapmak istiyorum. Sıra onda şu an. Bekliyoruz. Süreli bu arada. Oraya oynadı. Yemek istedim ama şu anda yapamadım istediğim İtalyan taklidimi çünkü bozdum. Eğer şimdi o vezir onu yerse ben de fille onu alırım. O yüzden büyük ihtimalle yemeyecektir. Ama yerse haddini görür yani. Evet, kaçtı. Ama şimdi biz ne yapmalıyız? Bir atımızı çıkaralım. Şu orta bölge var ya, oraya hakim olmamız lazım. Oraya çok oynamamız lazım. Şimdi bu fili buraya götürelim. Şimdi ben o piyonu yemeyeceğim. Çünkü yesem benim de atımı yerler. Ben şöyle bir iki adım gittim. O at büyük ihtimalle o piyonu alacak. Almazsa da bir ileri daha götüreceğim piyonu. Aldı. Şimdi hedefi şu olmakta. Buraya gelip sonra oraya geldikten sonra buradaki fili yemek. Ama buradaki fil de yiyebilir. Ondan dolayı ben şu anlık filmi buraya kaçıyorum. Şu an benim bir atım gitti. Zarardayım. Ama bunu yesem oradaki fil beni geri yer. O yüzden başka kaçacak yer bulmalıyım. Ki bulamıyorum. O zaman ne yapacağım? Maalesef ki bakıyorum bakıyorum yer bulamıyorum. O zaman buraya geleceğim. Eğer o last Şimdi sıra onda. Onu bekliyoruz. Ben buraya oynadım kaçmak için. Şimdi bu benim atımı tehdit ediyor. Ben buraya oynayacağım. Ama yanlış oynadım. Vezir yer. Yanlış oynadım. Ben bir rok yapmak istiyorum. Bir rok yapacağım. Evet. Rok yapacağım. Evet. Şimdi oradan yemeye başlayacak vezir. Ben de dur bekle. Ben de bunu buraya oynadım. Atını tehdit ediyorum şu an.
17. Ben de bunu yiyorum. Oraya geldi. Ben buraya geliyorum. Eğer vezir kalemi yerse ben de onun vezirini yerim. Şu an onların veziri çok sıkışmış bir durumda. Arkaya kaçması lazım. Yoksa ben onu yenerim. Hamlesi büyük ihtimalle o olacaktır. Vezirini kaçacaktır. Bekliyoruz. Şu an büyük ihtimalle düşünüyor. Evet, vezirini oraya kaçmaya karar verdi. Ben de diyorum ki o zaman ben buradan bir şah çektim. Büyük ihtimalle şahını oynatacak ya da önüne bir şey çekecek. İyi babiş, satranç oynuyorum.
Ha?
Bir de videodayım. Şimdi o oraya oynadı. Ben vezirimi hareket etmeyeceğim. Atımı buraya oynayacağım.
Değil mi Mustafa?
Eğer o vezirini kaçmazsa ben onu yiyeceğim. Ama vezirini buraya oynadı. Ben de o zaman bu atı şuraya kaçıyorum.
Mustafa balık yiyecek misin?
Olur.
Çorbayı da ısıtıyorum.
Ne var?
Çünkü orada piyon var. Eğer benim atımı yerse ben de vezir ve onun vezirini yerim.
Hala otursana.
Gel
Yok canım, ona ben geldi diye olur mu?
Allah.
Öyle bir şey yok. Hiç gelme.
Hemen şöyle
Ya bacanak da gelsin.
Yok sağ olun, gidelim şimdi.
videodayım, durun. O oynadı mı?
Kimle konuşuyorsun oğlum? Tepe basma bak yerlere.
Videodayım baba.
Mustafa ısıtayım mı balığı?
Olur.
Ben buraya oynadım.
Daha yol şekil sabını gideceğim de.
Ne canım? Sen çorba.
Adam oynamamış şu an.
Tamam hala otursana. Ay otur.
Adam hala oynamamış. Evet, artık geriye çek.
Isınıyor, yemeğini koydum.
Şimdi ben bunu yesem onun fili beni yer. Vezirini geri kaçtı. Ben de o zaman kalemi buraya getiriyorum. Eğer vezirle kalemi yerse ben de atla onu yerim. Eğer vezirini kaçmazsa vezir kaleden daha önemli olduğu için ben de kalemi feda edip onun vezirini alırım.
Ne istiyorsun yemiyorum ayağı.
Vezirini kaçtı. Tam tahmin ettiğim gibi oldu açıkçası. Ama ben şimdi ne yapacağım? Tabii ki de akıllı bir hamle yapmam lazım. O zaman ben de vezirimi buraya çekiyorum.
Evet. Geri çekiyorum bunu. Geri çekmesem çünkü alabilir. Filini tehdit ediyorum şu an ama o piyonla onu alabilir. Piyonla büyük ihtimalle alacak. Şu anda mat etme durumu var. Mat etme durumu var. Evet, o piyonu da alabilir.
Hiçbir şey kalmamış.
O piyonu da aldıktan sonra benim atımı tehdit etmeye başlayacak. Ama hayır. Öyle yapmadı. Kalemi yedi. Ben de onun filini yedim. Şu an adamda iki kale, bir vezir, bir at bulunuyor. Bende bir vezir ve bir at var. Ama onun süresine daha aşağıda. Onun süresi bitene kadar dayanırsam eğer ben kazanıyorum. Evet. Şu an onu oraya çekti. Ben de şah çekiyorum. Şu an şah çekmiş bulunmaktayım. Adamın başka şansı yok. O ya vezir geçecek önüne ya da şahını oynatacak. Büyük ihtimalle önüne bir şey geçtirecek. Çünkü iki kere şah çekme oranım var. Ve evet, önüne bir şey geçtirdi ve çok akıllı bir hamle oynadı. Bunu beklemiyordum. Benim geri kaçmak lazım. Bunu buraya oynadım. Çünkü geri şah çekeceğim ben ona. Adam sandığımdan daha iyi oynuyor. Evet, ben bunu buraya oynuyorum.
Gitmeyin canım. O zaman sonra gelin görüşelim canım. Ben çocuklar özledi diye. Ben zaten çocuklar biliyorsun ben.
Oraya oynadı, evet. Ben de ne yapıyorum? Atla onu yemek yerine vezirle onu yiyip şah çekiyorum. Bu hamle daha akıllı olur. Benim büyük, büyük ihtimalle bu oyunda yaptığım hatalar var. Onun yüzünden çok şey kaçırmış olabilirim. Belki galibiyet. Ama şu anda direnmem lazım. 5 dakika 14 saniye direnmem lazım. Sıra adamda. Oynaması lazım.
Sesi vermemiş ama diyor sesinden de belli.
Hadi bismillah. Evet, o onu oraya çekti. Ben buraya çekersem benim vezirimi yiyebilme şansı var mı? Yok. Ben de o zaman vezirimi buraya çekiyorum. O da aynı şekilde oynuyor. Ben de o zaman bir ileri çıkıyorum.
Büyük ihtimalle sağ oynamamı bekleyecek ki öyle yapmadı. Ben de o zaman ne yapıyorum? Hemen şu tarafa geçiyorum. Neden buraya tarafa geçtiğimi bir müddet sonra anlayacaksınız. Onun piyonu yemeye çalışacağım. O şu an rok yapamaz. Rok yapmaya çalıştı büyük ihtimal. Aa, atımı tehdit etti. Atımı tehdit etti. Ben ne yapıyorum? Buraya oynuyorum. Çünkü onun kalesi eğer buraya gelirse ben de atımla bunu rahatça yiyebilirim. Ama eğer başka tarafa gitseydim yiyemezdim. Şu an o beni vezirle almak üzere tehdit ediyor. Ben de ne yapıyorum? Tabii ki de. Lan ben de sıra <laughs> oynayamıyorum. İnternet mi kötü? Bir dakika. Sıra bende. Bunu buraya oynadım. Niye oynayamıyorum? Bunu oynayabiliyorum, bunu oynayamıyorum. Abi neden? Neden böyle şey oldu? Yedim. Yanlışlıkla yedim. Onu yanlışlıkla yedim ya. Onu yanlışlıkla yedim ya. Of, internet kesilmesinden abi böyle bir şey olabilir mi ya? Yemeyecektim. Tek şansımız var şu an. Şu an bir tek şansımız var. Onun süresinin daha çabuk bitmesi. Tek şansımız bu. O şu an oyunu bitirmeye çalışıyor. İki kaleyle beni yenmeye çalışıyor. Maalesef onu yedim. Bu da bir hataydı. Onu yememeliydim. Bu internetten değildi. Onu yememeliydim. Evet. O şu an beni sıkıştırmaya çalışıyor. Ben hızlıca buraya geçiyorum. Evet. Şu an büyük ihtimal kale... Evet. Yanlış oynadı. O kaleyi başka tarafa geçirebilirdi. Ama ben buraya yanaşıp onun kalesini yemeyeceğim. Çünkü üstte kale var. O beni şahmat edebilir. O yüzden ben kaçma durumundayım şu anda. Bu arada size anlatarak da zaman geçiyor. Şu an 4 dakika dayanmam lazım. Evet, o onu yedi. Ben de buraya kaçıyorum. Evet. Şu an ben de buraya kaçtım. Şu an dayanmaktan başka şansım yok. Bunu yedim.
Adamlara poğaça mı yaptın? Evet.
Ahmet de söyledi. Dolandırıcı olabilirler dedi. Ya Allah Allah! Siz bir şeyler düşündünüz. Ayrıca dolandırıcı. Kendi gözleriyle görüp müdahale etsinler. Ya değiller kız? Gerçekten
Dayanmam lazım. Süre ondan gidiyor şu anda. 3,5 dakika dayanmam lazım. Evet, piyonu yememi bekledi. Ama tabii ki de ne yapacağım? Piyonu yemeyeceğim. Ve buraya oynadım. Büyük ihtimalle şu anda o kaleyi biraz daha yaklaştıracak ya da bir yöne çekecek. Evet, tahmin ettiğim gibi yapmadı açıkçası ama ben bunu şu anda yemek zorundayım. Çünkü o ileri gidip vezir alabilir. Şu an oyunun sonu yavaş yavaş geliyor. Adam beni yenecek. Ama bir tanesi internetten dolayı çok büyük bir hatam var. Vezir başka oynadım. Sıra bende şu anda. Onu da tutmam lazım tabi. Ama tutamayacağım. Ona boşuna koşturmayacağım. Çünkü iki tane kale var. O onu koruyor. O kale onu koruyor.
Gerçekten bu reyting ölçümleme şirketinden biliyor ama anlayacağız zaten.
Eğer tahmin ettiğim şeyi yapmazsa adam. Evet, şu an yapmadı. Tahmin ettiğim şey sağdaki kaleyi piyonun bir önüne getirmek. Yani B kaç oluyor? Kalenin B6'ya gelmesi. Ama dediğimi yapmadı. Şu anda 16 kuralı var. Eğer 16 hamle içinde o piyonu yedikten sonra 16 hamle içinde beni yenemezlerse ben kazanıyorum. Yenecekler gibi duruyor. O vezir yaptığında büyük ihtimalle yenecek. Evet. Biraz dayanmam lazım. Ben bunu buraya oynadım. Vezir oraya gelecek. Ve çok az hamle içinde beni yenecek. Ve şu anda şahmat olmuş durumundayım. Daha doğrusu tek oynayacağım şey piyon. Ve o yendikten sonra da oyun bitecek. Adam kazanmış olacak. Tabi şuradaki piyonu oynatmazsa diyecektim. Adam oyunu bitirmedi. Neden bitirdiğini anlamadım, bitirmediğini anlamadım. Ama tamam yani.
Şu an bir kale gidecek adamdan. Ama hayır, gitmeyecek, evet. Adam şu anda garip bir şekilde bana bir şans daha verdi. Ama yapacağım bir şey yok yani. Yine de beni yenebilir. Evet. Böyle böyle gidiyor. Adam veziri buraya koyduğu anda beni yenecek. Ama adamın neden böyle yaptığını ben hiç anlamıyorum yani. Son 2 dakika kaldı. Zaten satrançı Ruslar aşırı iyi oynar. Bunu demek isterim. Ve beraberlik. Dur. Ve beraberlik hamle tekrar sonucunda adam hızlı satranç puanı artı 18, hatalar kontrol ediyor. Çok, evet demiştim. Ben bu oyunda çok büyük hatalar yapmış olabilirim dedim. Ve 7 tane büyük hatalar var. Bu hatalar ne mi? 2 tanesi zaten, biri vezir, biri de at hatası. Onun dışındakiler büyük ihtimalle 2-3 tanesi oyunu kazanma hatası, 2 tane de küçük hata var. O küçük hatalar şey olabilir: vezir hatası ve at hatası. Diğer 7 büyük hatada oyunu bitirip benim kazanmam ama öyle yapmadığım hatalar. Onları ben fark etmedim açıkçası ama yani 16 hamle oynadım galiba ve onun süresi şu an benden daha az olduğu için beraberlik oldu. Zaten satrancı genellikle Ruslar, Fransızlar, Macaristanlılar, yani Macaristanlı iyi oynar mı bilmiyorum ama satrancı en iyi oynayanlar Ruslar ve İtalyanlardı. Ve benim karşıma da bir Rus geldi. Şanslı mıydım yani? Bir tane vezirle kazanabilirdim. Atımı yese de orada hata yapmış olsam da bir tane vezirim bile olsa onunla kazanabilirdim ama o da internet yüzünden maalesef ki gitti. Neyse, bu da böyle bir şeydi. Satranç öğrenmek yani isteyenler için böyle bir şey yapmış bulundum. Görüşmek üzere, bay bay.